Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika mı harika baklava yaptım. Çok güzel oldu, çıtır çıtır. Bakın. Çok güzel oldu. Şöyle kaldırayım. Bakın. Harika cevizli borcamda böyle borcamda harika baklava yaptım. Dilerseniz tarifini geçelim. Bakın. Harika oldu görüntüsü. Kıvamı çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Önce şerbetimi hazırlıyorum arkadaşlar. 4 su bardağı şekerimi tencereme aldım ve 3 su bardağı su ekleyeceğim. 3 su bardağı suyumu ekledim arkadaşlar. Şimdi ocağa alacağım. 15 dakika kaynatacağım. 250 gram margarinimi tavama aldım arkadaşlar. Şimdi eriteceğim. Öncelikle borcamımı yağlıyorum arkadaşlar. İyice yağlıyorum her tarafını. Her iki katına bir böyle yağlıyorum arkadaşlar. Ondan sonra yufkamı yerleştiriyorum borcamıma. Böyle yarısına kadar, yufkamın yarısına kadar devam ediyorum. Şimdi cevizimi serpiyorum iyice hepsini. İyice cevizimi serptim. Şimdi tekrardan yufkamı üzerine aynı şekilde dizeceğim.
Kenarlarını düzenliyorum ve tekrar yağımı sürüyorum. İki katını serdim borcamıma ve yağını sürüyorum. Son katımı da yerleştirdim. Şimdi kare şeklinde küçük küçük keseceğim. Bu şekilde kestim. Şimdi kalan yağımı üzerine döküyorum. Fırçayla. Kaşıkla üzerine gezdiriyorum. Ve 200 derece önceden ısıttığım fırında iyice kızarana kadar pişiriyorum. Bu kadar yağım kaldı. Hepsini üzerine gezdiriyorum.
Fırından çıkardım şimdi. Şerbetini üzerine gezdiriyorum. Şerbetim ılık. Şerbetini döktüm arkadaşlar. Şimdi şerbetin çekmesini bekliyoruz. Bu şekilde kızardı güzelce. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.